Aşağıdakilerden hangisi atletizmin alt disiplinlerinden biri değildir? A. Koşular. B. Atmalar. C. Atlamalar. D. Triatlon. Cevap D. Triatlon atletizmin alt disiplinlerinden biri değildir. Maraton koşusu kaç metredir? A. kırk beş bin. B. kırk iki bin. C. kırk bin yüz doksan beş. D. kırk iki bin yüz doksan beş. Cevap D. Maraton koşusu kırk iki bin yüz doksan beş metredir. Aşağıdaki atletizm yarışmalarından hangisinde kulvar değiştirmek yasaktır? A. dört yüz metre yarışı. B. üç bin metre yarışı. C. Maraton yarışı. D. beş bin metre yarışı. Cevap A. dört yüz metre yarışında kulvar değiştirmek yasaktır. Bir atletizm yarışmasında birinci hatalı çıkışta ne yapılır? A. Tüm oyuncular diskalifiye olur. B. Sadece hata yapan sporcu diskalifiye olur. C. Tüm sporculara uyarı verilir. D. Yarış iptal edilir.
Cevap B. Hatalı çıkış yapan sporcu diskalifiye edilir. Bir atletizm yarışmasında ikinciye geçilen bir atlet kaçıncı olur? A. Birinci olur. B. Üçüncü olur. C. İkinci olur. D. Dördüncü olur. Cevap C. Bir atletizm yarışmasında ikinciyi geçen yine ikinci olur. Bayrak yarışında elden ele taşınan cismin adı nedir? A. Stafet. B. Cirit. C. Gülle. D. Sırık. Cevap A. Bayrak yarışında elden ele taşınan cismin adı stafettir. Atletizm koşu yarışmalarında kullanılan çıkış teknikleri hangi şıkta doğru olarak gösterilmiştir? A. Alçak çıkış, yüksek çıkış. B. Uçarak çıkış, yatarak çıkış. C. Gerilerek çıkış, esneyerek çıkış. D. Oturarak çıkış, yatarak çıkış. Cevap A. Atletizm koşu yarışmalarında alçak çıkış ve yüksek çıkış teknikleri kullanılır. Hangisi atletizm yarışmalarında kullanılan komutlardan biri değildir? A. Yerlerinize. B. Dikkat. C. Tabanca sesi. D. Başla.
Cevap D.
Atletizm yarışmalarında başla denilmez.
Aşağıdaki koşu yarışlarından hangisi orta mesafe koşullarına girmektedir? A. yüz metre. B. bin beş yüz metre. C. beş bin metre. D. on bin metre. Cevap B. bin beş yüz metre. Orta mesafe koşularına girmektedir. Aşağıdakilerden hangisi atletizmin atlamalar disiplininde yapılan yarışlardan biri değildir? A. Uzun atlama. B. Kısa atlama. C. Yüksek atlama. D. üç adım atlama. Cevap B. Kısa atlama atletizmin atlamalar disiplininde yapılan yarışlarından biri değildir.